Merhabalar. Aynur'un El Lezzetleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bayram hazırlıklarımız devam ediyor. Ölçülerim iki tepsi baklava içindir. iki yumurta, iki yüz gram oda sıcaklığında yumuşatılmış margarin, iki yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı sirke, bir su bardağı su, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, altı su bardağı un ayarladım ama kontrollü koyacağım. Yapımına başlayalım. iki yumurta, iki yemek kaşığı yoğurdumuz, iki yemek kaşığı sirkemiz, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı sütümüz, bir su bardağı su, iki yüz gram oda sıcaklığında margarinimiz. Bir güzelce karıştıralım. Bir fiske tuzumuzu da unutmayalım. Güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzu aktarıyoruz. Hamurumuz yumuşacık oldu. Arkadaşlar tam sekiz su bardağı un gitti. Bakınız hamur yumuşacık. Ve bunu dinlendirmeye bırakacağım. Bezelere ayırdım. Öyle. Bakabilirsin, hamurum yumuşacık, çok güzel olmuş. Bezelerimi dinlendirmeye bırakıyorum. Evet. Bezelerimiz hazır. Üzerine poşet geçirerek buzdolabı poşetini kestim. Bu bezelerimizi de dinlendirmeye bırakıyoruz. En az altı saat yedi saat dinlendireceğim.